Hı. Yani bölgelerin ip gibi alıyorsunuz. Bir tanesini almayıp diğerini alıyorsunuz. Niye İngiliziz? Direkt Osmanlı geç. Behçet'e gel. Dın dın. Evet. Behçet'te misin?
Evet.
Tamam.
Emirleriniz nedir çavuş?
Gözcü piyade.
Gözcü.
Piya piyade mi? K N P.
Şey. Nişancı aldım ben şu an.
Piyade aldım. Vuramıyorum, H S gitmiyor çoğu vuruş. Şimdi ben
Lan D'ye gidelim.
arkamdan sıkıyor. Korktum ya.
Oo.
İlk kili biz aldık. Adam. İlk puan bize geldi.
Evet. Çatışmaya son beş saniye.
C'ye oynuyor. Kanka ben de yerlerini göstermiyor. İşaret fişeği.
Sen büyük ihtimal e, ışık fişeği aldın.
Gözlem.
Destekçi olasınız. Hücum kıtası askeri.
Gözlem fişeği değil mi?
Gaz attım oraya. Manga lideri benmişim bu arada. Savun.
Hedefi zapt edemeyecekler. Müdafaa edin.
Güzel şey mermisi değil mi? Gaz bombası işte. Gözlem fişeği değil mi?
Gözlem fişeği şey. Oo, oo.
Nasıl çalışıyor hiç bilmiyorum. Onu bir öğretmen lazım bu arada.
Tamam göstereceğim.
Tamam.
Dikkat eyleyin. Orada bir gözcü var.
Ben bir A'ya mı sızsam ya?
A'ya o bir kere olmuyor mu?
Bizim A savunmamız var gibi ya. Gör nasıl sızıyor. Zaten kilim yok.
We are losing objective Charlie.
Hedef şu. Ele geçirin.
E gitmiş. A'ya sız. A'ya A'ya sız istiyorsan.
Hedef şu. Ele geçirin.
<laughs> Kanka gel A'ya.
Düşman hücum kıtası askeri görüldü.
Gel. Geldiyseniz üzerinde de. Aynı taktik.
Hedefin savunulması lazım.
Eğer üzerinde olacaksa.
Nice. Aha baskı. A'ya mı gittin? Sen neysin ya? Sen neysin ya? Sen neysin? Adam A'ya gitmiş. Bize bir güzellik yapıyorsun.
Ya, yanında da adam getiriyorum. Bekleyin diyorum.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sen var ya.
üç beş kişi ben.
Sen mükemmel bir detaysın.
Nereden buldun?
We have taken objective Apples.
Sen Süngü. Aa! Şuraya bir tane.
Bir de vurabilsem önümdeki adamı.
Oy, tuzağa bastı. Şunu da atıyorum. Basarsın bence.
B mi girdik? O zaman B taarruz oynuyor. İşten beklerim.
Vurdun onu.
Öldü o.
Ah! Öldüm.
Can lazım ya.
Ölme. Ölme, geleceğim üstüne, ölme. Öldü.
Adam üzerime rushladı, on can, bizimki tabancayla vuramadı.
E'yi alalım diyeceğim de alınıyor zaten.
Bizimki bir tane daha var. Kasperio.
Tamam, doğdum üstüne.
Hedefi zapt etmemiz lazım. Bomba onlara.
E'yi de geri alıyor.
Oho, iki kişi.
Alıyor. Önündekini aldım.
Helalsin. Canım az.
Geldi. Gaz maskesini çıkarttı.
Aa, bomba. Bir tane daha var, kafa yedi.
Yatıyor.
Kaf Yok, kafa yememiş. Pardon. Orada hemen önünde. Hemen önünde yatıyor.
Öldüm, öldüm ben, öldüm. Kafayı yedim.
Öldün mü?
We have lost objective Charlie.
Yemedim. İkisini vurdum. Bizimkinde doğru doğuyorum. C'ye gitmiş kanka. İstersen sen bir C'ye el at.
Hedefim, hedefim.
Geliyoruz. Hala rushlayan var ha. Aynen, oradan gelecek. Ben bir şöyle biraz ilerliyorum. Arka gitmiş.
We have lost objective Duff.
Şu Allah'ın belası hedefi ele geçirin.
Gel gel benle gel.
D, C gitmiş. A'yı elleyebiliyorum. İyi, arayı alırız.
Hedefi ele geçirin.
Öldü önündeki. Bir tane daha var, destek.
O da öldü. O da öldü.
Yanıyoruz.
Önünde önünde.
Düşman hücum kıtası askeri. Tetikte olun.
We have lost objective Apples.
Canı çok az, altmış beş vurmuş. Doğacağım üzerine.
Aldık onu. O da gitti.
A gidiyor. Sıkıntı değil. A'ya sızmamız kolay. Bir Emre bakıyor.
Adam e, E tarafında bulunan evlerde. Hemen karşında bak.
Gördüm.
Sıktığım yerde.
Haritadan gördüm de taarruz aldım.
Tamam, taarruzum ben bu arada.
A gitmiş.
Yamaçtan oynayacağım.
Çok da umurumdaydı.
Sızarım oraya. Sen beni korusana.
Öldü. Koruyamadım. Do üstümde Do.
A N K Oy buraya C'ye gelecekler kanka, haberin olsun.
Onlarınkilerden biri.
Evet. Oo.
Buradan E'ye oynayalım.
Dur.
Bizim base'de ne yeşillikleri var la burada?
Bomba atıyorum. Çabuk olun. Şu hedefi ele geçirin.
We have lost objective Edward.
Çaldı gelen.
We have lost objective Butter.
Eray arka.
Abi ya. Görme, görmeyecek zannettim ama.
Pottan oynarız.
A B'ye gitmiş. Çabuk B'ye.
Bomba atıyorum. Çabuk olun.
Vuramadım adamı ya. Öyle. Çok öldüm.
Aldık. Geldiğimiz gibi al.
Bekle. C oluyor.
Geliyorlar. Dediğimiz yerden geliyorlar.
C, C'yi
Yattım, bekliyorum. B'ye geliyorlar. C boş. Oğlum çok fazla B var. Bayağı bir B var. Lütfen yanıma, yanıma gel.
C'yi alıyorlar. C'ye geç. Çok sıkıntılı yerde bu.
Eğim koyup bekliyorum.
We have lost objective Charlie.
Bomba atıyorum. Başınıza dikkat edin.
C'yi aldılar.
Dikkat! Bomba atıyorum. Hedefi ele geçirin.
Tamam, ben dönüyorum C'ye.
Yardım lazım.
Dönüyorum.
Öldüm.
Yine bir A'ya dönüp dikkatlerini dağıtabilirsek iyi olur. Çünkü çoğu yeri veriyoruz şu an. Ah güzel, A'ya gidiyorlar.
Bomba gönderiyorum.
Ben nerede doğdum anasını?
Oy üf, kafama geldi ya. A'yı alırsak güzel olur.
Çok ölüyorum ya. Gereksiz pozisyon şeyi.
Yat bekle ya.
Gıcık ediyor. Koşanı şey yapmaya çalışıyorum.
Hedefi fethedin.
B.
A'yı alıyorlar. Bizim manga şu an C'ye gidelim.
Şu Allah'ın belası hedefi ele geçirin.
Önce E. Ah be, yere yatmış. Göremedim.
Hmm, burada ne yapılır şimdi? E'ye giremiyoruz belli. O zaman arkayı dolaşacağız A'yı. A'yı aldığımız gibi geri çekileceğiz. A'yı A'yı şu an yem olarak kullanalım yani eğer hiçbir yere giremezsek.
Ya kanka ben gözlem fişeği attığımda kimse denk gelmiyor.
Bak sen bence şey fişeği atıyorsun. Işık fişeği. Gözlem değil.
Öyle bir şey yok ki, gözlem fişeği var.
Var var. Işık var. Gözlem fişeği ışık var. Bir de gözlem fişeği gözleme var.
Oğlum gözlem fişeğiyle adam vurdum ve öldürdüm az önce. Kaydını, Kaydını aldım, izletirim sana. Böyle bir kill yok yani.
Hı.
E taarruz doğuyor.
We have taken objective Edward.
Haydi hedefi ele geçirin. İleri derhal.
Direkt C'ye.
Bomba gönderiyorum.
Öldü. Ah be. Reload da geliyor hep adamlar.
Güzel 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 alıyoruz.
Taarruz doğuyorum.
Geldiler.
Ateşten çıkıyor. Ben C'de doğdum. Ya bak C'de doğ doğuyorum.
We have taken objective Charlie.
C'ye otuz metre ileride doğuyorum ya. Çok boktan bir yerde doğuyorum.
Hedefin müdafası.
Öldüğüm yerde alev makinesi var. Arkasından dolaşıyor.
Derhal hedefi ele geçirin.
We have lost objective Edward.
E'ye gidiyorum ben.
Ee,
A'ya giriyorum ben ya. Taarruz.
tedavi edebilir mi kardeşim diyor.
We are losing objective Charlie.
Al sana bir bomba.
A'ya.
We have lost objective Charlie.
Hedefi zapt edin.
Adamı yüz kırk bir vurdum. Nasıl ölmez?
We have lost objective Duff.
Oo, A kalabalık, boş ver A'yı, boş ver, boş ver, boş ver.
A'dakileri yiyorum ben.
A'yı boş ver. Oo, o neydi öyle ya? Yakına gitmem gerek.
Halfway there, we have the upper hand.
Tamam. Benim şey keskin nişancıdaki dürbün şeyini değiştirmem lazım.
A'yı aldık mı lan?
A'ya giriyor mu?
Girdik lan.
Hedef şu. Ele geçirin.
Benim senin üzerinde doğmam lazım.
Do.
Tamam. Geliyor bunlar.
Arkadan geliyorlar.
Arkadakini öldürdüm, kendi base tarafına.
Hedefi müdafaa edin.
Havan atıyorlar. Kendi base tarafına. Öldüm.
We have taken objective Apples.
A'yı almışsınız, güzel.
A'ya baksınlar.
C gidiyor. B gidiyor. C'ye giderler. Ben de bir B'ye gideyim.
B'de doğuyorum. İçeride adam varsa söyle, bomba yollayayım direkt.
Tamam. Var. Oo, aynı anda öldük.
Gönder gönderemedim ya. Ters, ters gitti.
O dediğim silahla vurmuş.
Tam biz B'ye girdik.
We have lost objective Apples.
D gidiyor hem de hızlı bir şekilde.
Hedefi müdafaa edin.
Beni biri cayır cayır yaktı ya.
Tamam, ora alınıyor. B'ye tekrar.
Hedefi müdafaa edin.
G'ye gidiyor.
We have taken objective Duff. We have lost objective Edward.
A'ya mı gitsek?
Hmm, aa, dönemedim. E gitmiş.
Lewis kan alıyor ya, delireceğim.
<laughs> E hocam E.
Taarruz mu?
Evet.
Hedefi zapt etmemiz lazım.
Az daha yavaş.
E, E'yi aldık.
Harbi lan. Tamam.
Boşuna koşuyoruz biz ya.
O zaman hem
Al. Aha sıkıyor. Gömler. Kanka birazcık beklemen lazım.
yardım.
Beklemen lazım.
We have taken objective.
Yanıyorum. Solun var. Vurdum bayağı az canı. Solda biri daha var. Geri çekiliyor.
Bomba.
Sollu sağlı. Tam öldüğüm yerde ağızda. Oraya bir bomba sallasan dört ölü var bu arada.
Bayağı bir kişi var orada. Beni kaldırsa sıkıyor. Hadi kaldır. Helal.
Kaldı, kalktın mı? Geliyor bekle sen de geliyor.
A flame trooper kit is available near your location.
Geçtik.
Hedefi ele geçirin.
Bana vurdu sen de. Öldü.
Evet. Solun, solun, solun.
Önümde adam var. Keskin nişancı var.
Geliyorum önüne. Geldik A'ya.
Buradaki adam öldü mü bilmiyorum.
Kendi base'inden sıkıyor.
Sıkıştırdı beni buraya.
Öldüm ya.
We have lost objective Duff.
O nasıl bana değdi o alev? Her neyse. Oo.
Düşman otuz iki vurdum. Yanır. Hemen piyade ile
D.
Şu hedefi ele geçirin.
Not try'da doğuyorum ben piyade.
Oo, bayağı kalabalık.
We have taken objective Apples.
Bomba atıyorum. Başınıza dikkat eyleyin.
Bak atıyorum mesela hiçbir görüş mörüş bir şey rakip bulunamadı.
Sen farklı bir gözlem şeyi almışsın.
Ona bakarız bir ara.
Aa, tuzaklı bombaya gittik.
Evet, küfürler sayılıyor. Küfürler saydırılıyor. D'yi aldık, harika.
Hedef şu. Ele geçirin.
We have taken objective Duff.
Oy iyi vurdum. Tam gözümün önünde bomba patlıyordu ha.
Çabuk olun.
Vallahi.
Öldü.
Bak şimdi atıyorum fişeği, tam önümüzde görünüyor adamlar şu an.
Bak bende gözükmüyor mesela. Gözlem fişeği desteği diyor. yirmi beş puan diyor ama adam göremiyor.
Solumuz o.
We are losing objective Charlie.
Sol bir düştü.
Hedefi müdafaa edin.
Body vurdum. Öldü.
Hücum kıtası askeri.
C'ye.
Ona dikkat eyleyin.
Vurdum birine daha head.
Hedefi zapt etmemiz lazım.
Body vurdum. Öldü. Reload.
Helal ya. C gitti ama. B'yi alıyoruz.
Solda sağdan geliyorlar.
Hedefi kaybetmeyeceğiz. Müdafaa edin. Makinalı tüfek. Çabuk olun.
Üç canım var.
Oo. Makineli tüfeğe geçmiş.
We have taken objective Charlie.
C'yi al. B devam. B devam.
B devam. B'yi savunma. Ağır savunma. Ama bombardıman
Top mop atıyorlar. Dikkat et.
bombardımanı onlar attı değil mi oraya? Üstüne doğdum. Bak attım bir tane fişek, görünüyorlar. Soldalar.
Aha onlara bir bomba.
Şuradaki adamı almam lazım.
Sağda da var.
Şuradaki adamı almam lazım. Eyvah, eyvah.
Bak benim attığım gözüküyor mu?
Biri beni tedavi etsin.
Ya yine <laughs> öldürdüğüm şeye bak.
Hedefi zapt etmemiz lazım.
Kanka gözlem fişeğiyle adam öldürüyorum.
We have lost objective Butter.
Kanka sen başka bir şey atıyorsun.
<laughs> Gözlem fişeğiyle adam öldürüyorum. Resmen bak gözünü seveyim. Böyle bir şey mi var ya? Ya benimki yanlış ya da başka bir şeye ölüyorlar.
Yanlış almışsın, yanlış.
Çünkü ölüyor.
İşte diyorum ya. Abi buraya bastırmanın hiç şeyi yok bu arada. Oo. Güzel headshot yedim.
Aha benim biri beni kaldırdı lan. Geri yattım. Kaldır bir de. Kaldıramıyormuş. Öldün mü?
E gidiyor.
Allah Allah da doğdum.
Oo. Çıkın buradan. Burası.
We have taken objective Butter.
Ih, gittim ben. Alıyoruz, alıyoruz hadi.
Canı çok az birinin.
C.
We have lost objective Charlie.
Göremiyorum o nasıl yeşillik. Öldüm, şehit oldum ve kazandık ha.
yirmi ikiye on. on bir bin yüz puan.
Oh. Güzel.
Tam on bir bin yüz. Baksana benim skora.
on bir bin yüz on. kırk bir şey kırk ikide ben almışım. Güzel maçtı. Bunu burada noktalayalım ya.
Bir farklı Dur dur. Ne yapalım? Devam mı oynamaya?
Yok, burada videoyu sonlandırıyorum.
kırk beş.
Yeterli.
Hayır, videoyu bitir.
Hmm.
Normal oynama.